Merhabalar, ben Isparta Fiat Pürlü Otomotiv ailesinden Ayşegül. Güneşli bir Isparta gününden ve güllerin içinden merhabalar. Bugünkü videomuzda Cross aracımızın, Egea Cross aracımızın hibrit versiyonunu inceleyeceğiz. Aracımız 130 beygir güç üreten 1.5 benzinli motora sahip olmakla birlikte 55 Nm güç üreten elektrikli bir motora da sahip. Aracımız üzerindeki elektrikli motor sayesinde tasarruf etmemizi sağlar. Şöyle ki yakıt tüketimimizi 100 kilometrede 5.2 litreye kadar düşürür. Egea Cross aracımızın üzerindeki hibrit motor 55 Nm altındaki güç tüketiminde sadece elektrikli motorla hareketini sağlayabilir. Bu da araca ilk hareket anı, dur kalk ve aracı park ederken, yani aracın en çok yakıt tükettiği durumlarda yakıt ekonomisi sağlar. Aracımızı yakından görebilmeniz ve daha detaylı bilgi alabilmeniz için sizleri Fiat Pürlü Otomotiv Showroom'una davet ediyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.